Ben korku değilim kapı aralarında, pencerenin infilakı değilim. Gölgeleri yüzlerinden tanırım. Bir resim bir ressamı ağlatır bir yerlerde, bir eşya bir hamalı. Ben hala öğütülen anılarıma değil, değirmene inanırım. Bu derin aldanış kimden kalmadır? Bu uzaklık, bu diba, söyle bana hinndibaa. Sen nasıl bu kadar kelamın hası, sen nasıl bu kadar şiir bohçası, sen nasıl bu kadar esrarlı bir mum, sen nasıl bu kadar rüya bahçesi? Ben bir kervan muamması değilim. Çekinmem yolların kıvrımlarından, ellerim ışıldar alacakaranlıkta, saklambaçlar ortasındadır evim. Kışın kar topudur adını anmak, döner döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş yanığıdır düşlerim, sonbahar ruhumu bekleyen oba. Söyle bana hinndibaa, sen nasıl bu kadar sevda hecesi, sen nasıl bu kadar hayal incesi, sen nasıl